Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video atmıyordum çünkü benim telefonumun video çekme şeyi bozulmuştu. Şimdi atlıyorum ve yeni karakterler geldi. Onları aldık. Birincisi Squeak. Bunu aldım. Bunu ben parayla almadım. Kutudan çıkardım. İkincisi de hmm, neydi? İkincisi de Gene. Bunu da kutudan çıkardım. Ee, Leon. Leon'u dün aldık. Parayla aldık çünkü gerçekten çok zor çıkmıyor. Ee, Baz. Baz'ı aldım. Baz'ı aldım. Pam. Bel. Bell'i aldım. Diğerlerini göstermiştim zaten. Sandy'yi göstermiştik. Üçüncü efsanevimiz arkadaşlar. Üçüncü efsanevi Surge. Surge'ün kostümünü aldık. Ee, başka ne var? Başka Başka ne vardı? Arkadaşlar şimdi bir Leon'la oynayalım biz. Squeak'i göstermiştim. Şimdi oynayalım. Tek hesaplaşma oynuyoruz Leon'la. Zaten bir el yapacağım çünkü video kısa sürecek. Bu, biz bazen öyle atıyoruz. Kısa atıyoruz. İlk kutuları alayım ben şuradan bir. Şunları alalım. kırk bir savaşçım oldu. kırk bir tane. Normalde kırk sekiz, şimdi kırk bir oldu. Kupam da çok az, çok az kaldı, on altı bin olacağım. on altı bin olacak kupam. Kupam on altı bin olacak. Bunu direkt öldürdüm arkadaşlar. Bak bunu da öldürdüm. Tikler çerez benim için. Görünmezliği basacağım birazdan, beni görmüyorlar. Görünmezliği basınca. Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Hadi bay bay. Öldürdük. Bir daha görünmezlik geldi. Bir daha basacağım şimdi. Görünmezlik. Selamun aleyküm. Bu da gitti arkadaşlar. Yani Leon'la oynayınca böyle oluyor. Buralardadır. Aha. Oğlum bir ne lan? Hadi bay bay. Ve kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Leon'la. Ve bu videoda burada bitiyor. Bay bay.